Bir şey daha mümkün ateist için. Bir seçenek daha var.
Hı hı.
O da şu.
Ölmek mi dersin? Öyle bir şarkı vardı ya.
Öyle diyor, evet, o da var. Ee, yani anlamın hangi tür anlamdan konuşuyorsak ama genelde normatif anlamdan herhalde burada en e, başta gelen. Yani çünkü psikolojik anlamı bul- bulmakta bir sorun yok yani. Psikologlar çalışıyorlar bunu. Yani <laughs> bilimsel olarak çalışılıyor. Psikolojik anlam nasıl bulunuyor? Sana anlamlı gelen projelere kendini vakfedersen aslında hayat sana anlamlı geliyor falan. Yapabilirsin yani bunu. O psikolojik anlamda bir sorun yok yani öyle illaki depresif, illaki böyle boş, karanlık bir hayat yaşayacaksın diye bir şey kesinlikle ve kesinlikle yok. Toplumsal ilişkilerde bulabiliyorsun anlamı, şeyde bulabiliyorsun, üretimde bulabiliyorsun, neyse. Ama normatif anlamdan bahsediyorsak, biraz daha nesnel bir anlamdan bahsediyorsak bir ateist şunu da diyebilir. Vallahi hayatın anlamı var mı yok mu bilmiyorum.
Hı hı.
Ama bunu ama burada pes etmek zorunda da değilim ve bunun karşısında biraz önce dediğimiz gibi böyle bir nihilizme düşmek zorunda da değilim. Çünkü hayatın bir anlamı varsa ancak ben yaşayarak ve uğraşarak bunu bulabilirim ve eğer bir hayatın anlamı, hayatın bir anlamı varsa, bu anlamda nesnel normatif anlamda bir anlamı varsa bunu keşfetmek için çalışmaya değer. O halde ben hayatımın amacı olarak hayatın anlamını bulmaya çalışmayı seçebilirim ve onu bulabilecek bir insana dönüşüyor olmayı seçebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Bu da aslında bize süreç olarak bir amaç verir. Yani yine aynı yere geldim, bilgeleşmek. Yine stoacılığa bağladım biraz ama yine bilgeleşmek. Yani bilgeleşeyim o zaman ben. Benim amacım felsefi bir hayat yaşayan, bir gitgide bilgeleşen, erdemli bir insan olmak. Çünkü eğer hayatın aşkın bir anlamı varsa da teistlerin iddia ettiği gibi e, ama belki de Tanrı'ya dayanan ya da dayanmayan. Eğer öyle bir anlam varsa da ben bunu ancak daha bilgeleşerek çözebileceğim, bulabileceğim. Bu uğurda yaşamaya değer. Yani anlam arayışının kendisi amaç olabilir ve buradan hayatı anlamlı kılabilir. Bir anda anlatabildim mi? Bilmiyorum. Biraz şey oldu ama.
Ya, anladım, anladım, anladım. Anladım. Sizi dinlerken aklıma direkt Sokrates'in o cümlesi geldi. Yani sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez.
Evet.
Direkt o böyle bir kutu çıktı burada. O onu düşündüm.
Evet. Yani illaki cevap vermek zorunda değil bir ateist. Hayatın anlamı nedir? Bu kolay soru mu bu yani? <laughs> Hayatın anlamı nedir? İşte budur. Ha yo ama varsa onu keşfedebilecek bir insan olmayı yönünde e, uğraşmayı hayatına bir amaç olarak alabilir bence.
Bu daha tevazu dolu bir pozisyonda olur.
Evet.
Daha tevazulu bir pozisyonda olabilir şu açıdan: Hayatın anlamı meselesini doğrudan doğruya böyle karpuz gibi yarıp açmak çok şey geliyor bana bazen.
Evet.
Hayatın anlamı üst
Zor soru ya, zor soru.
Çok rahat konuşan insanlar görünce farklı disiplinlerden, Psikolog, bilmem ne hiç fark etmez, edebiyatçı, hangi meslek dalı olursa olsun.
A, evet.
Hayatın anlamı konusunda çok çok rahat konuşabiliyorsa düşünmeden ben hep böyle bir adım daha şüpheyle yaklaşırım izlediğim video veya okuduğum şeye. Çünkü daha temkinli konuşmamız gerekir hayatın anlamı konusunda.
Evet.